Evet sevgili dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni Foça pazar yerinde geldim. Bugün çarşamba. Hava 29 derece. Çok güzel bir hava var. Tabii artık insanlar yavaş yavaş gittiler, seyreldi pazar. Çok güzel bir Türk damak lezzetine uygun bir lezzet çekeceğim bugün. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi bir lezzetle karşılaşacağız. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Karabiber falan atayım mı?
Dök dök. Bir de acı biber koy ver.
Seviyor mu abla pilavı?
He?
Pilavı seviyor mu?
Güzel pişirmiş.
Güzel değil mi? Ciğerli mi seviyorsun?
Hı hı.
Ciğerli. Hadi bakalım maşallah. Evet. Yeni Foça pazarında nefis pilavcı Ali Usta. Şu anda bir servis yapıyorum. Ablam istedi. Tavuk ciğer değil mi hocam?
Evet. Evet abi.
Çok güzel.
Çünkü kuzu ciğerini alma gibi bir durumumuz yok. 170-180 lira.
Evet, tabii tabii.
Etten pahalı.
Çok iyi hocam. Ne güzel. Böyle servis ediyorsun.
Aynen aynen.
Çok güzel.
Zaten bizim altyapımız restoran. Yıllarca restoran işlettik.
Oradan geliyorsun sen. Kaç yıldan beri buradasın?
Şu an 3 yıldır ama 89'da Kordon Restoran vardı burada.
Evet.
Sahilde. Orası benimdi. İzmir'de Çakıl Gazinosu'nun en son sahibi bendim.
Çok güzel. Şimdi buradasın Yeni Foça'da.
Şu an Yeni Foça'dayız. İşte bu işi yapıyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Bakın pazar yerinde pilavcı Ali Usta. Nefis pilav. Böyle porsiyon olarak veriyor. Ciğer isteyene ciğer, tavuk isteyene tavuk değil mi hocam?
Aynen, aynen.
Çok güzel. Nefis lezzetler, sokak lezzetleridir ama hakikaten çok tertemiz, pırıl pırıl. Kaç kilo işliyorum demiştin hocam günde?
7 kilo.
7 kilo.
Hı hı.
Bu akşama falan biter mi?
Öğleden sonra biter.
Öğleden sonra biter.
Evet.
Çok güzel. Allah işini rast getirsin. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Ciğer böyle. Mis gibi.
Evet, domates.
Domatesin böyle. Çok güzel. Vallahi bravo. Esnaflar da istiyor değil mi hocam?
Tabii tabii tabii.
Tam şu öğle vakti.
Tavuk böyle.
Bu da tavuk. Allah tertemiz, pırıl pırıl. Helal olsun be. Çok güzel.
Sokak lezzetlerinden tavuklu, ciğerli, domatesli pilav.
Karabiber, turşu her şey var.
Karabiber, turşu, evet. İçinde nohut da var. Çok güzel.
İşte böyle abi.
Değerli dostlar, böyle servis ediyor Ali Usta. Karşıdaki esnafa götürüyorsun galiba çiçekçi.
Aynen çiçekçiye.
Çok güzel.
Ya şimdi insanlar bir şeyler yedikten sonra fiyata falan itiraz şu bu yok. Zaten fiyatımız da normal.
Normal fiyat ver abi.
Abi ayran vereyim mi?
Senin Dalya'ya gelen gelene ya bu. Bir aldın Dalya'ya. Bir porsiyon böyle 20 lira değil mi hocam?
Evet evet abi.
Ben çok güzel. Yani hiç pahalı da değil. Hem doyurucu hem besleyici.
Yani şu an bir paket sigara 33 lira.
Aynen hocam. Çok güzel.
Bir porsiyon pilav insanlar da doyuyor yani bununla.
Çok güzel. Hem doyurucu hem besleyici. Hem ciğeri var, hem domatesi var, hem ayranı var.
Her şey böyle.
Buyur hocam. Eyvallah. Mis gibi bakın karşıdaki esnafa götürüyor çiçekçi arkadaşımıza. Lezzet kuşağımız devam. Evet sevgili dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalında hoş geldiniz. Doyumluk değil, keyif yemeği bakın. Tavuk, üzerine ispir fasulyesi, pilav, biraz dana kavurma atıyor ustam. Yanına biraz salata, biraz turşu koyacak. Harika bir lezzet. Vazgeçilmez bir lezzet. Doyumluk değil, keyif yemeği. Evet, Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda sokak lezzetlerinde bakın pilavlı tavuk, tavuklu pilav. Muhteşem bir pilav yapmış ustam. Tavukları biraz önce tifti. Oldukça fazla bir pilav var, nohutlu. Dedim ya, doyumluk değil, keyif yemeği bu. Pilav, nohut, salata, yanına kavurma olabilir, ispir fasulyesi olabilir. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet ustam şu anda pilavı bakın hazırlıyor böyle. Değerli dostlar, kazanlarda. İçine karıştırdığı malzemelerle beraber suyunu da ilave ediyor. Pilav deyip geçmeyin dostlar. Çok önemli pilav. Sebzeli bakın bu pilav. Nohutlu, çeşitli sebzeler var. Havuç var, içinde biber var. Harika bakın. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet dostlar bakın tepside pilav, üzerine tavuk, biberi, yanına biraz yeşil biber, turşu, domates ve üstüne de bir döner. Harika lezzet bakın. Lezzet kuşağımız devam. Evet değerli dostlar bakın bu da pilav. Üstüne kavurma döküyor ustam. Lokantalarda, restoranlarda sulu yemeklerin vazgeçilmez bir lezzeti.
O anda bir müşteri geldi, yemek yiyor. Nasıl buldun hocam lezzetini?
Karabiber şey yapar ya. Karabiber çok lezzetli.
Lezzeti iyi mi hocam? Bak bakalım. Kıvamında pişmiş değil mi?
Oo, süper.
Pilav, tavuk.
Süper.
Afiyet olsun hocam.
Sağ ol.
Evet değerli dostlar. Bu pilavı tanıttık. Nohutlu, ciğerli. Bu lezzetle tanışmanızı tavsiye ediyorum. Maviye, yeşile, Türkiye'ye aşık bir göçmenoğlu. Ağzımızın tadı bozulmasın. Sağlığınıza çok dikkat edin. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ciao ciao.